Bir de çok önemli bir nokta, biz kesim sonrasını detaylı şekilde konuştuk. Bir de bunun kesim öncesi var.
Evet.
Yani bir boğa peşinde koşturan yedi zabıta görevlisi ve ellerde uyuşturucu takılmış, monte edilmiş tüfekler.
Yani.
Polisler, tabancalar.
Polisler, evet, ya da kement atan yeni yeni türemiş kahramanlar. Bunları gördük ve görmeye de devam ediyoruz.
Evet. Evet.
Ve her bayram öncesi mutlaka bu konuda bir haber dizisi yapılır.
Doğru.
E, kameraman arkadaşlarımız mutlaka ve mutlaka iş çıkması sebebiyle o boğayla birlikte koşturmak durumunda kalır.
Tabii.
Hatta ve hatta Ankara'da yıllar önce bir gecekondunun çatısından bir boğacık girdi içeri. Yani onu da biz gördük, duyduk ve çok ciddi boyutlarda yaralanmalar Tabii. oldu. Bir de ehil olmayan kişilerin bunu kesmeye kalkması sonucunda yani arada ciddi şekilde yaralanan insanlar ve hayvanlara edilen eziyet.
Sayısız.
Bir de işin o boyutu var.
Tabii sayısız. Şimdi bakınız, kurbanın ilk gününü takiben hastanelerin acil servisine bir göz atınız.
Evet. Evet.
Yani bir sürü insan baltayla ayağını kesmiş, bıçakla bilmem neresi, çevresindekilere zarar vermiş bir sürü. Tabii işin yani karşı çıkılırken olayın ekonomik yönünün ne de biraz bakmak gerekiyor. Ehil olmayan insan hayvanın en azından o yanı, yeniden dağıtım olayına katkıda bulunan en kıymetli yeri olan deriye büyük zararlar veriyor.
Tabii.
Yüzerken. Artık deri kullanılmaz hale geliyor. Oysa toplum bilinçli olsa, bu işi ehil insanlara yapıl, yap, e, aracılığıyla yapılsa bu işler, onun dışında karşı çıkmak yanlış. Ben katılıyorum hocam.
Peki çok özür dilerim. Neye bağlıyorsunuz? Yani bunca program, bunca anons, bunca eğitim dolu e, kareler yayınlanıyor. Radyolarda olsun, televizyonda olsun, gazetelerde, e, yazılı görsel basın araçlarında. Buna rağmen yani ben yaparım olgusu mu?
Evet.
Ben bu işin üstesinden gelirim.
Şimdi bu var.
Ben.
Benim benim kanaatim.
Karşılıklı algı hocam.
Tabii.
Yani burada izniniz olur mu hocam? Bir şey söyleyeyim.
Lütfen, lütfen.
Karşılıklı olarak kurban konusunda yapılan yayınların e, kurban vahşettir, yapmayın bunu, kesmeyin, bir can bağışlayın koduna yönelikse algılanması da öyle oluyor. Bakın yani mesela e, Avrupa'da e, Şükran Günü ile ilgili olarak kaçan hindilerle ilgili ben bir dizi, film vesaire, eğlence, onun da dalga geçen bir üslup görmedim. E, arenada sekiz on tane kasap toplanıyorlar. Bir boğayı evire çevire e, onlarca okla yüz bine yakın, elli bine yakın insanın huzurunda öldürüyorlar. Bunu spor olarak tanımlıyorlar.
Evet.
Ben bununla ilgili olarak İspanya'da bir şey, e, bakan e, küçücük bir ya bunu biraz azaltsak mı gibi bir cümle söyledi. İspanya ayağa kalktı.
Dolayısıyla kültürlere saygı duyduğumuz zaman ve karşılıklı saygı ve iletişim içerisinde onların bu acemice, usta olmayan, kötü yapan, eğitimsiz olan varoş kültüründen gelen bu yaklaşımlarını nötrleştirebilir, eğitebiliriz. Ama eğitimin amacının onu yok etmeye yönelik değil, onu eğitmeye, onu var etmeye, düzgün yapmaya yönelik olduğuna dair algıların karşılıklı olması gerekiyor. O çok önemli.
Şimdi bir evet. bu var, bir de benim şeyim, sorduğunuz soruyla ilgili olarak benim e, düşüncem şu. Şimdi Anadolu insanı gerek e, kültürü nedeniyle diyeyim, yani dinsel buyruk nedeniyle demek yanlış olabilir. Kültürü nedeniyle o ataerkil yapısından giderek ailenin reisi erkektir, babadır. Baba kendisine düşen o ailevi ritüellerle de ilgili olan görevleri bir biçimde olgunlaşmakta olan çocuğuna aktarmak zorundadır, mecburiyetindedir. Çocuk küçük yaştayken bu kurbanı seyreder. Dışarıdan bakar erkek çocuk. Baba özellikle onu yanına çağırır. Yani olaydan korkmaması, irite olmaması gerektiğini de anlatarak. Hatta kesim sırasında hayvanın işte ayağını, tüyünü, başını tutması gibi yardımcılıklar da talep ederek bu olayın o kadar korkulacak bir olay olmadığını aşılar. Giderek çocuğun ergen yaşa geldiği, buluğ çağına erdiği inancı hasıl olduğunda baba artık al bakalım evladım, görev senin. Bundan sonra bu hayvanı sen keseceksin gibi bir görev devri yapar. Dolayısıyla kültürel yapımız içerisinde bu kodlar ve modlar vardır. Öyleyse bu bir kültürlenme sürecidir. Az önce söylediği gibi hocamın, önemli olan buna karşı çıkmak değil, herkesin, dünya kamuoyunun onaylayacağı biçime getirmektir önemli.
Hayır, felsefi ve bireysel anlamda karşı çıkmaya da karşı çıkmayız.
Elbette.
Yani o da bir o da tutumdur.
Tabii, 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 tabii.
Ama bunu yapmak isteyene e, yapmak isteyene sen yapamazsın, bu kötü bir şey demek o, karşıdakinin özgürlük alanını daraltmak oluyor.
Tabii.
Yoksa bireysel anlamda ben bunu yapmak istemiyorum, çocuğum da yapmasın, hiçbir şekilde yapmaya da taraftar değilim felsefesi olabilir bir insanın.
Tabii.
Buna saygı duymak lazım.
Duymak gerekiyor. bin beş yüz yıldan bu yana yapıla gelen bir ritüeli pat diye kesip atamazsınız.
Yani toplum bunu icra ediyor, bunu istiyor.
Edeceğim.
O zaman eğitim süreçlerini kent oluşturmalı, kent çözümlerini de üretmeli. Kent yöneticiliği budur. Yani kentler yönetim anlamında sadece e, çöp temizlemek ya da kaldırım yapmak değildir. Kent, kültürle kenti buluşturmaktır aynı zamanda.
Şimdi biz büyük şehirlerin durumunu ele aldık. Siz de çözüm yollarını ortaya koydunuz. Anadolu'da durumu soracaktım. Başka bir konuya geçmiştik. Anadolu'da bu ritüel Tam anlamıyla yerine getiriliyor.
Saydığım özellikleriyle yerine getiriliyor ama biraz önce söylediğim gibi eğitimsel, sözel eğitim süreçleri Türkiye'de e, büyük oranda e, ortadan kalkmıştır. Ana dili, ana kültürü dediğimiz şeyler artık kreş dili, kreş kültürü, medya kültürü, televizyon kültürü, okul kültürüne dönüşmüştür. Dolayısıyla bu süreçlerden köyde, kırda derece derece nasibine düşeni alıyor. O önceki hocamın biraz önce anlattığı kurbandaki o kutsallığın her bir parçayı ziyan etmeden, sağa sola savrulmadan gerçekten o yaşlı insanların titizliği Anadolu köylüsünde de bugün ne yazık ki o kadar yok. Yani bu, bu gittikçe bir toplumsal sorun halinde irdelenmesi, ele alınması ve eğitim süreçlerinin bir parçası haline gelmesi gerekiyor.
Biz tabii Kurban Bayramı'nı idrak ettiğimiz için programın başından beri sohbetimizi kurban konusuna ayırdık. Fakat tabii kurban kesmenin yanında bayramın getirdiği bazı alışkanlıklar, gelenekler de var. Şimdi her programda konuştuğumuz gibi bazı alışkanlıkların zamanla teknolojiye yenik düştüğünü ve ortadan kalkmaya başladığını, hatta kalktığını sık sık vurguluyoruz.
Görüyoruz.
Şimdi genellikle ülkemize baktığımız zaman gene tabii büyük metropoller ele alındığı vakit bazı alışkanlıkların yok olduğunu görüyoruz ama şöyle bir genelleme yaparsak ve tarihsel perspektif içerisinde de konuyu ele alırsak biz ne durumdayız sizce?
Vallahi bizde e, Anadolu geneline baktığımda fazla bir şey kaybedilmiş değil.
Evet.
Benim kanaatim o, aile bağları, özellikle Anadolu'daki akrabalık ilişkileri ve aile bağlarının güçlülüğü hala da kendisini hissettirir düzeyde, derecede. Ee, yurt dışındaki insanların yoğun bir biçimde Anadolu'ya geldiğini, yani o az önce hocamın vurguladığı trafiğin, e, turizmin bir anlam. Turizm demek yanlış tabii ama başka biçimde de ifade edemeyiz.
Bayram turizmi diyelim hocam.
Evet, turizm gerek iç gerek dış.
Evet.
Hem yurt içi hem yurt dışı. Hem geliş hem gidiş, vice versa karşılıklı. Yurt dışına gidenler de var. Aman bu, bu geleneği göreneği yerinde kalsın, ben bunları görmek istemiyorum, ben bunlardan uzak olayım düşüncesinde olan insanlar da var. Tam tersine anamın babamın elini öpeyim, e, ölülerimi ziyaret edeyim, mezarlarımı ziyaret edeyim, eşimi dostumu bir göreyim dünya gözüyle diye yurt dışından bir sürü insanın da Anadolu'ya geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla hem iç hareketlilik, yani Anadolu içinde kentler arası, işte Ankara, İstanbul, Erzurum, Diyarbakır var. Bir tür resmi tatil de içerdiği için bu bayram, bizim yasalarımızda resmi tatilde olduğu için insanlar rahat hareket edebiliyor o zaman dilimi içerisinde. Eski yaşlıların unutulmuşluk hislerini bertaraf etmenin en güzel yollarından bir tanesi de bayramlardır. Çünkü onlar işte bir süre yakınlarından, eşlerinden, dostlarından uzak kalırlar ama bayramda mutlaka birileri onları ziyaret edecektir. Gönül alma, en azından unutulmadıklarını onlara yeniden hissettirme, Efendim kendi manevi duygularını ve hislerini tatmin için işte mezar, mezar ziyaretleri, eş dost ziyaretleri, hediye alışverişleri, artık tabii türü cinsi değişti ama bizim zamanımızda çorap ve gömlek, pardon mendil çok revaçtaydı. Şimdi kimse bez mendil kullanmıyor.
Dolu mudur o mendilin içleri?
E, bazen dolu olurdu.
Dolu olurdu.
Özellikle de akçeli olurdu.
Hmm.
Akçeli olduğu zaman da tadına doyulmazdı. Şimdi genelde şeker ve çikolata. Onlar da ne derecede şey bilmiyorum. Çikolata çikolatasını kaybetti. Bol miktarda parafin içeriyor herhalde. Ağız tadıyla çikolata <laughs> yemiyoruz. Ama gelenekler e, değişmiyor gibi görünmekle birlikte geleneklere eşlik eden ya da geleneksel ritüel objelerin bir kısmının değiştiğini görüyoruz. Bu kaçınılmaz çünkü çağa ayak uydurmak zorundayız. Özetle Anadolu'da hala daha bir hakkın yaşanıyor bayramlarımız diye düşünüyorum. Evet.